Beki İkala Erikli ben ve şimdi hepimiz için Ankara'dan, Ankara'daki eğitimimizin sonunda bu hafta için alabileceğimiz en muhteşem mesaja niyet ediyorum melek kartlarımızla. Hı. Kart meditasyon yap diyor ve ben bu karta baktığımda aslında ışığımızı büyütmenin ve tamamıyla etrafımızda her ne olursa olsun bizim yine de oradaki ve olandaki ışığa, oradaki yüksek resme, yüksek vizyona odaklanmamız gerektiği geliyor içime. Ve hakikaten de bunu yaptığımızda bir parça olanın ötesine bakıp da aslında nasılsa çok ama çok güzel şeylerin olacağına odaklandığımızda yaşadığımız şeylerin de yavaş yavaş belki de hemen dönüştüğünü gözlemleyeceğiz hayatımızda. Gelin bir yapalım. Güzel derin bir nefes alalım şimdi hep birlikte. Ve sevgili Başmelek Mikail'i çağıralım. Başmelek Mikail hepimizle aynı anda aslında buradadır. Çağıralım derken <laughs> yardıma çağıralım anlamında hepimizle aynı anda çalışır. Ve Başmelek Mikail'den şu anda güzel nefeslerle aldığımız her nefeste ışığımızı büyütmesini isteyelim. Daha da büyüsün ve daha da büyüsün. Kalbinizde hissedebilirsiniz o sevgiyi, o ışığı şu anda. Ve hayatımızda olan herhangi bir şeye bu ışığın akmasına niyet edelim. Sevgili Yüce Allah'ım, sevgili Başmelek Mikail, lütfen şimdi herhangi bir şey düşünün hayatınızda dönüşmesini istediğiniz, işte bu olaya, o güzel sevginin, o muhteşem mucizevi ışığın akmasına niyet ediyorum ve ben şu anda bu olayın benim ve ilgili herkes için çok muhteşem bir şekilde sonuçlanacağına yürekten inanmayı seçiyorum diyelim. Güzel derin bir nefes daha alıyoruz. Ve oldu. Şunu bir deneyin bu hafta, bakalım neler olacak. Muhteşem bir hafta olsun. Işık olsun.